Luca muhasebe programı içerisinde defter dökümü nasıl alınır? Öncelikle muhasebe, raporlar, defterler menüsü içerisine giriş yapıyoruz. Menü içerisinde nokta vuruşlu yazıcılar ve tüm yazıcılar seçeneklerini görmektesiniz. Eğer nokta vuruşlu yazıcılar kullanıyorsak nokta vuruşlu yazıcılar başlığı altından yevmiye defter dökümü alabiliriz. Lazer yazıcılar, yani tüm yazıcılar kullanıyorsak tüm yazıcılar seçeneği içerisinden yevmiye defter dökümü alabiliriz. Sırasıyla işlemlere bakacağız. Öncelikle tüm yazıcılar başlığı içerisinden yevmiye defter ekranına giriş yapıyoruz. Yevmiye defter ekranı içerisinde parametreleri görmektesiniz. Öncelikle biz dengesiz, pasif ve detaysız fişler varsa onları kontrol edeceğiz. Bunun için de alt tarafta kontrol etmek için buraya tıklayınız yazısına tıklıyoruz. Karşımıza boş fiş geldi, detaysız bir kayıt. Eğer bu kaydı silmezsek defter dökümde bu fiş içinde madde numarası atacaktır ve madde numarası birbirini takip etmeyecek. Bunun için ilgili kaydı işaretleyip siliyoruz. Düzeltme işlemini yaptıktan sonra fişleri sıralandırma işlemine geçeceğiz. Bunun için yönetici, müşteri işlemleri, müşteri listesi ekranına giriş yapıyoruz. Ekran içerisinde müşterimizi seçip dönem başlığına giriş yapıyoruz. Hangi döneme ilişkin defter dökümü alacaksak ilgili döneme çift tıklıyoruz. Dönem bilgileri ekranı içerisinde 1. sınıf genel muhasebe başlığı altında fiş sıralama şekli görmektesiniz. Burada sırala ve tarih tür sıra seçenekleri mevcut. Kullanmak istediğiniz seçeneği belirleyerek fişleri yeniden numaralandıracağız. Fişleri yeniden numaralandır kutusunu işaretliyoruz. Fiş numarası uzunluğunu belirleyebilirsiniz. Alt tarafta seçenekler mevcut. Fiş numarası uzunluğunu seçtikten sonra kaydet butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen uyarıya tamam diyerek devam ediyoruz. Fiş numaralandırma işlemi gerçekleşti. Artık defter dökümü alabiliriz. Muhasebe, raporlar, defterler, tüm yazıcılar, yevmiye defter ekranına giriş yapıyoruz. Parametre ekranı içerisinde belli tarih aralığında yevmiye defter dökümü alacaksak fiş tarihini yazabilirsiniz. Eğer bütün yılın kayıtlarını dökecekseniz fiş tarihi yazmanıza gerek yoktur. Başlangıç hesap boyu parametresi hesap kodu karakter uzunluğunu belirleyebilirsiniz burada. Eğer başlangıç hesap boyuna 5, bitişe 20 yazarsanız defter dökümlerinde ana hesapları göstermeyecektir. Başlangıç fiş numarası, bitiş fiş numarası da belli fiş aralığını döküm alabilirsiniz. Fiş numaranızı yazmanız yeterli olacaktır. Fiş numarası ve fiş türü basmak istiyorsak seçebiliriz. Fiş tipi, kebir hesapları birleştir seçenekleri mevcut. Fiş kodu kullanıyorsanız fiş kodu seçebilirsiniz. Fiş açıklamaları yazdır, fiş toplamları yazdır, sayfa numarası bas, belge türü yazdır seçeneklerini görmekteyiz. Eğer döküm alacağımız kağıtlarda sayfa numarası yazıyorsa burada sayfa numarası basa hayır diyebilirsiniz. Belge tür seçeneği mevcut. Kısa kod yazdır, belge türü yazdır seçenekleri burada tercihe bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Detay açıklama göster kutusunu görmektesiniz. Eğer detay açıklama çıkmasını istiyorsak bu kutuyu işaretlememiz gerekiyor.
Rapor türü seçenekleri yine görebilirsiniz. RTF, PDF ve Excel seçenekleri mevcut. Biz PDF rapor alacağız. Eğer defter dökümünü e-posta ile göndermek istiyorsak sıkıştırılmış dosya zip kutusunu işaretleyebilirsiniz. Rapor türünü de seçtikten sonra artık rapor alabiliriz. Rapor butonuna tıklıyoruz. Rapor listesinde dikkat etmeniz gereken nokta başlama tarihi sütunu. Burada tarih, saat ve kullanıcı adı mutlaka yer almalıdır. Eğer ki sadece kullanıcı adı yazıyorsa raporunuzda bir sorun oluştuğunu göstermektedir. Bu tip durumda satırı kes ve sil butonlarına basarak raporunuzu iptal ediniz ve tekrar rapor alınız. Ekran içerisinde raporun aşamalarını yenile butonuna basarak görebilirsiniz. Eğer defter boyutunuz çok yoğun ise rapor listesini kapatarak belli bir süre sonra tekrar rapor takip ekranından kontrol edebilirsiniz ne aşamada olduğunu. Gördüğünüz gibi raporumuz tamamlandı. Rapor satırın üzerine çift tıkladığımızda raporu indirecektir. Nokta vuruşlu yazıcılardan defter dökümü almak için öncelikle bilgisayarınızda Luca Defter Döküm programının kurulu olması gerekmektedir. Luca Defter Döküm programını kişisel, yardımcı programlar başlığı içerisinden indirebiliriz. Yardımcı programlar ekranı içerisinde Luca Defter Döküm programını buradan indirebilirsiniz yazısına tıklıyoruz. Dosya bilgisayarımıza indi. Dosyayı çalıştırıyoruz. Browse satırından bilgisayarınızda kurulu olacak yeri belirleyebilirsiniz. Masaüstünü seçebilirsiniz ekran içerisinde. Seçimi belirledikten sonra Install satırına tıklıyoruz. Şu anda defter döküm programı kuruldu. Kurulum işleminden sonra muhasebe, raporlar, defterler, nokta vuruşlu yazıcılar ekranından yevmiye defter dökümüne giriş yapıyoruz. Başlangıç ve bitiş fiş tarihlerini görebiliyoruz. Yine başlangıç fiş numarası, bitiş fiş numarası seçeneklerini görebiliyoruz. Fiş tipi, hesap kırılım boyunu burada belirleyebilirsiniz. Kebir hesap bazında ikinci grup, üçüncü grup veya da detay hesap bazında dökümler alabilirsiniz. Sağ tarafta kebir hesapları göster seçeneğinde ana hesapların defter dökümünde gösterilip gösterilmeyeceğini belirleyebilirsiniz. Fiş toplamları yazdır, fiş açıklamaları yazdır seçenekleri mevcut. Belge türü seçeneğinde belge türü kısa kod yazdır, belge türü yazdır seçeneklerini tercih edebilirsiniz. Biz burada kısa kod yazdır seçeceğiz. Sayfa numarası baz seçeneğinde sayfa numarasının defter dökümünde gösterilip gösterilmeyeceğini belirleyebilirsiniz. Yazıcı tipinde ise eğer Epson yazıcı kullanıyorsanız Epson tabanlı yazıcı, örnek vermek gerekirse OK yazıcı kullanıyorsanız IBM tabanlı yazıcı seçebilirsiniz. Fiş numarası baz seçeneği ile fiş numarasının defter dökümünde gösterilip gösterilmeyeceğini belirleyebilirsiniz. Parametreleri seçtikten sonra rapor butonuna tıklıyoruz. Raporumuz bilgisayarımıza indi. Zip dosyasını açıyoruz. Yevmiye defterine çift tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yevmiye defter dökümü karşımıza geldi. Eğer defter dökümünü yazdırmak istiyorsak rapor menüsü içerisinden yazdır butonuna tıklayarak yazdırabiliriz. Eğer yazıcınız bilgisayarınıza USB kablo ile bağlı ise yerel USB yazıcı kutusunu işaretliyoruz ve rapor sekmesi altından yazdır butonuna tıklayabilirsiniz.